Su altında nasıl nefes alırız? Su altında tüpünüzden soluduğunuz hava yüzeyde olduğundan yine de birazcık farklıdır. Nefes alıp verme sırasında bazen bir önceki nefes alıp verişinizden kaynaklı ölü havayı da solumak zorunda kalırsınız. Nefeslerimizi derin alıp derin bir şekilde boşaltarak dalışlarımızı gerçekleştirirsek solumak durumunda kaldığımız ölü hava boşluğu da oldukça az olur. Aceleci davranıp hızlı nefes alıp verirsek bu ölü hava boşluklarını daha fazla tüketmek zorunda kalabiliriz. Bu da oransal olarak daha az temiz hava tüketiyor olduğumuz anlamına gelir. Derin nefes almayı başarırsak normalden çok daha temiz bir hava solunumu gerçekleştiririz. Normalden daha derin ve yavaş nefes almamız gerektiği için ilk başlarda bu nefes alışverişi size çok farklı gelecek. Fakat çevrenizdeki balıklara ve ortama odaklandığınız anda nefes alıp verişiniz kendi kendine bir düzene oturacak ve normale dönecektir. Doğru nefes almanın tek yolu budur. Bunun için eğitmeninizle ilk önce su yüzeyinde, daha sonra ise kademeli bir şekilde su altında nefes alma pratikleri ve çalışmaları yapacaksınız. Su altında sürekli nefes alıp verdiğiniz sürece hiçbir şekilde kendinizi rahatsız hissetmezsiniz. Derinlere indikçe yoğun havayı solumak yüzeyde solunum yapmaktan daha zordur. Çok fazla hareket halinde olmak beraberinde yoğun hava solumak zorunda olduğumuz anlamına gelir. Ve yoğun havayı solumak dalıcıyı da yorar. Zor nefes alma beraberinde boğulma hissi, baş ağrısı, kramplar, endişeli ruh hali ve güçsüzlük olarak kendini gösterir. Bu gibi yorucu anlarda yaptığınız her şeyi durdurmalı ve dalış eşinize veya bir kayaya tutunarak sakinleşmeye çalışmalısınız. Aşırı efor beraberinde tükenmeyi getireceği için bu gibi durumlarda sakin kalmanız ve hareket etmemeniz çok önemlidir. Kontrol edilemeyen nefes alışveriş durumlarda yüzeye çıkın, beysinizi şişirin ve ağırlıklarınızı atarak yüzeyde sakinleşip nefesinizin normale dönmesini bekleyin. Dinlenmeye başlayın ve gerekiyorsa tekneye veya karaya yardım işareti gönderin. Dinlendiğinizden emin olduktan sonra daha yavaş bir tempoyla devam edin ya da dalışınızı bitirin. Tüplü dalışta sakin ve yavaş hareket ettiğiniz sürece bu gibi problemlerle asla karşılaşmazsınız.